İzleyenler, Sümela Manastırı'ndayız. Muhteşem görüntüleri görmekteyiz. Arkadaşlarımız, hepsini görüyoruz. Videoya alıyorum.
Burak, şuraları falan al lan.
İşte arkadaşlar tamam da hepsini alacağız. Recep'i görmekteyiz. Fahri Başkanımız. Çok şey borçluyuz ona.
Baba şu yukarıları da çek lan.
Biraz yapım çalışması var. O, aldım oraları baba.
Tepelere doğru aldın mı?
Dağları görüyoruz. Ucu tam gözükmüyor. Şu açıda tam tepemi çekiyorum. Beynim dönmeye başladı arkadaşlar. Evet. Bizim bütün barzoları görmekteyiz. Evet, şu bölgede kutsal su varmış. Kutsal su tam gözükmüyor ama çeşme şurada. Kutsal su oradaymış. Ne yaptıkları belli değil. Ne alayım Göknil? Hepsini aldım. Seni de aldım. Ha, kendim almayı unuttum. Evet, ben de kameraman. Arka tarafı da almak lazım. Çekiyorum. Evet, kendime görüntüleri aldıktan sonra şu karşı tarafları da çekiyoruz. Burası ne? Bakıyoruz. Burası yasak bölge, girilmiyor. Kim bağırıyor lan? Ha. Evet. Evet. Nereye girdiğimiz belli değil. Evet, karanlık bir bölgeye girdik.
Az inerken çekerdik sırayı tam.
Abi çekindiği yere bak ya.
Abo, bunlar kim?
Hüseyin sen çek.
Güran, ne diyorsun?
O zaman aşağıya hadi çıkalım o zaman.
Yorum yok abi.
Ya dur dur nereye gidiyorsun?
Gezelim Hüseyin.
Kayda mı alıyorsun?
Yes.
Dostum beni de kayda al.
İşte kutsal su, Güran kutsal sudan içecekmiş. Tamam. Hadi gelin. Buradan başka bölüm yok mu ya?
Bakar mısın arkadaşım? Oraya çıkılmıyor.
Ya. Gökmen gelsene ya. Dur dur, gel gel. Bir komşu gördük. Ay kız, ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Evin burası mı?
Merhaba.
Bakayım bir komple çekeyim. Camları ne güzelmiş. Ay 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 ay. Nasıl yaşıyorsun be burada be?
Şunlar süper ya.
Yağmur da yağıyor arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Lan genç.
Ayrımı.